Alo. Heh, merhaba. Ben Sadık Mercan. Nasılsınız? Evet evet. Otelinizde resim yapılacak duvar hakkında bilgi alacaktım ben. Ya, duvarın bitmesi bir ay sürecek diyorsunuz. Anladım efendim. Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağlıcakla. Allah kahretsin. En az bir ay bekleyeceğim ya. Her neyse.
Sadık. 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 Sadık.
Efendim Sinem.
Akşam dışarı çıkarsan çocuğa süt almadan gelme.
Tamam.
Çoktandır süt içmedi çocuk. Hem halası akşam getirecek biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Hala uğraşıyorsun be Sadık. İyi vallahi ya. Bu çaban da takdire şayan doğrusu. Çabala çabala. Yeni bir müşteri bulursun belki Sadık.
İşimin tanıtımını hep otellere, restoranlara yapıyorum be Sinem. Şu anda görüştüğüm adam belli ki sözünü tutacak. Bir ay kalmış duvarın bitmesine. Başka ne yapayım Sinem? Bir de karşıma geçmiş alay ediyorsun ya.
İyi de Sadık. Yeni bir iş alamayalı kaç ay oldu biliyor musun?
Sadık, tam sekiz ay oldu yeni bir iş yapmayalı.
Tamam tamam da hayatım, iş oldu da ben mi yapmadım Allah Allah. Allah'tan şu arabamız var da korsan taksiciliğe çıkıyoruz. Yoksa aç kalmıştık aç. Her şey bir yana. Şu yüksek lisans tezi işini ben ne yapacağım ya?
Sadık, yüksek lisans diplomanı aldığında bizim de işimize yarayacak mı bari?
Benim bir amacım var. Derse girip çıktım, emek verdim. Bir diplomayı almayayım mı yani?
Evet, bir amacım var. Of Sadık ya, gerçekten dayanamıyorum ben artık ya. Gerçekten dayanamıyorum.
Ya Sinem, o kadar emek veriyorum. Allah aşkına biraz sabırlı ol ya. Bak mesela şu broşürler. Arabamın torpidosuna koydum. İnsanlara dağıtıyorum. İşimin reklamını yapıyorum. Bana güven Sinem. Şu son günlerde kaç kişiyle görüştüm biliyor musun? İç dekorasyon işi yapan şirketlerle, inşaat işiyle uğraşan şirketlerle görüştüm. Bana inan Sinem.
İnşallah Sadık. İnşallah emeklerinin karşılığını alırsın.
İnşallah hayatım. Peki ben çıkayım. Belki taksi için bir arayan soran olur. Tamam, kendine dikkat et.
Tamam sen de.
Ev sahibi arıyor. Efendim? Evet, buyurun. Evet efendim, haklısınız. Kirayı geciktirdim. Bana bir müsaade eder misiniz? Bir şey söylesem size. Bir dahaki ay iki kirayı birden size ödesem olur mu? Çok teşekkürler, çok anlayışlısınız. İyi günler efendim, sağ olun. Ben çıkayım artık.
Sadık, gelirken çocuğa süt almayı unutma sakın.
Tamam, alırım.
Alo. Alo Sinem benim.
Efendim Sadık.
Ya araba, araba, araba yerinde yok. Arabayı çalmışlar.
Hiç şaka kaldıracak durumda değilim.
Ya şaka yapmıyorum, ciddi söylüyorum Sinem. Arabayı götürmüşler ya. Alo. İyi günler, merhaba. Sabah dışarı çıktığımda arabam çalınmıştı da. E, bana yardımcı olabilir misiniz? Tabii hemen söylüyorum efendim. Evet. Arabanın plakasını vereyim ben. sıfır bir Erzurum Erzincan üç yüz yirmi beş. Teşekkürler, sağ olun. İyi günler. Çok enteresan değil mi? Hayatta tek bir tane bir şeyimiz vardı. Onu da alıp gittiler.
Of Sadık ya. Vallahi her şey enteresan evet. Ne yapacağız biz ya? Gerçekten ne yapacağız biz? Sadık, bak kamera.
Aa evet.
Bizim evin önünü görüyordur belki. Gelsene bir bakalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Usta, benim arabam çalındı da.
Öyle mi? Geçmiş olsun abi.
Çok teşekkürler. Görüntü kayıtlarını alabilir miyiz acaba?
Abi şu anda patron yoktur ama görüntü kayıtları veremem ama gösterebilirim size.
Aa evet. En azından izlesek çok iyi olabilir ya.
Olur tabi olur. Ama kayıtları bir iki saat sonra patron geldikten sonra alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz ya.
Ha, bak şu değil mi şu geliyor.
Evet abi o değil mi ya?
Bak bak, bir de kameraya bakıyor ya.
Tamam, ben size ayarlarım, patrondan gelip alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz ya.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. C D'yi aldım.
Ay ne güzel. Ne zaman götüreceksin?
Şimdi götüreceğim.
Tamam dur. Hemen gitme de. Bir saniye bekle. Bu geçen gün verdiğim beş lira. Al. Yanında bulunsun. Belki lazım olur.
Bu da senin.
Sağ ol ya Sadık. Huzur olmadan aşk sevgi ne işe yarar ki? Sana aşık olduğumda seninle ilk evlendiğimizde tek bir şey beklemiştim ben senden. Birazcık huzur, birazcık da güven. Şu halimize bak Sadık ya. Şu halimize bak. Senin bana verebileceğin bu işte. Mutsuzluk.
Evet, haklısın. Eskiden aşkın ve sevginin parayla satın alınabilecek bir şey olduğunu asla kabul etmezdim. Ya şimdi? Ben karakola gidiyorum. C D'ye de bakacağım.
Merhabalar. Ne tarafa gidiyorsun?
Abi beni metroya atar mısınız ya?
Tabii gel, gel. Yolumun üstü zaten.
Selamünaleyküm.
Demek öyle ha. Çok geçmiş olsun. İnşallah bulunur araban.
Teşekkürler. Ben de öyle umut ediyorum. Bu karanlık ve dar sokaklardan geçmek zorunda mıyız?
Belediye yolu kapattığı için buralardan geçmek zorundayız.